وَقَدْ قَالَ شَخْصٌ مَرَّةً لِمَالِكِ ibn Dinar rahimallahu teala. Bir gün adamın birisi Malik bin Dinar Hazretlerine dedi ki ya murai, ey riyakar adam dedi. Kime? Malik bin Dinar <laughs> Hazretlerine. Şimdi biz böyle bu mübarekleri okuyoruz değil mi? Yani isimlerine Kuddise Sirru, rahmetullah aleyh vesaire demeden demedik mi? Aman eyvah ya, büyüğü andım ismini, peşine bir methiye yapmadım. Böyle değil mi? Yani bu büyüklerden nasıl kıymetle bahsediyoruz? Adam ne diyor? Hey riyakar adam diyor. Bize deseler ne yaparız değil mi?
Kavga yapar.
E bak kavga yaparız. Doğru yaparız yani. Yaparız.
Hemen kavga yapar.
Fekale lehu Malik. Malik bin Dinar Hazretleri o kendisine riyakar diyen adama dedi ki لَقَدْ عَرَفْتَ يَا أَخِي لَقَبِ الَّذ۪ي أَضَلَّهُ أَهْلُ الْبَصْرَ. Ey kardeşim dedi. Basralıların unuttuğu lakabımı sen dedi bildin. Basra'da yaşıyor ya Malik bin Dinar Hazretleri. Basra'da Malik bin Dinar Hazretleri. Herkes hürmet ediyor. Basralıların kaybettiği lakabımı sen buldun dedi. İşte o, ben oyum dedi, riyakar. Ne acayip işler değil mi? Biz bunu yapsak bile kibirden yaparız ha. Evet evet ben riyakarım zaten. O zaman bile bak kendini riyakar gösteriyor değil mi? Onu bile kibirden yaparız yani. Hiçbir şeyimize güven yok hani, amelimize güven yok.
Şeytan.
Ve kâne Yahya ibn Muaz rahimallahu teala yekul. Yahya bin Muaz Hazretleri buyuruyor ki men kullu men za'ame ennehu yuhibbullaha ve huve yuhibbu nefsehu fakat kezeb. Kim ben Allah'ı seviyorum diyor ama bunun yanında nefsini de seviyorsa. Nefsini nasıl sever insan? Allah'ın razı olmadığı şeyleri istediği zaman veriyorsan sen nefsini seviyorsun demektir. Yani Allah'ın yasakladığı bir şey var. Nefsin de ona tutulmuş, takılmış. Sen de nefsin istedikçe veriyorsun. Nefsin istedikçe veriyorsun. Nefsin istedi mi oraya gidiyorsun. Nefsin istedi mi şunu alıyorsun. Nefsin istedi mi bunu veriyorsun. Nefsin istedi mi gidiyorsun, kalıyorsun. E, neyse artık. Herkesin nefsinin takıldığı bir şeyler var ya. Benim nefsimin hastalığı başkadır, seninki başkadır. Herkes kendi hastalığını düşünsün. Nefsini sevdiği halde Allah'ı sevdiğini iddia eden birisi, böyle zanneden birisi varsa o bilsin ki yalan söylüyor. Çünkü nefsini seven Allah'ı sevemez. Ya da nefsini sevdiğin kadar Allah'ı az seviyorsun demektir. E düşün ya, nefsim takılmış işte, bir yere gitmek istiyorum hep. Allah'ın razı olmadığı bir yere gitmek istiyor nefsim. Ben Allah'ı seviyorum. Allah'ı seversen nefsini dinlemezsin. Nefsini dinleyemezsin. Yalan söylüyordur bu adam.